Evet sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir video ile birlikteyiz. Burada da aslında kutu açılımı değil. Daha önce de 10W40 Motul'un ürününü tanıtmıştım. Onu TVS Raider 125 motorum için almıştım. Şu an ise PCX'im için ikinci siparişim olan Motul'un 10W30 JASO MB standartında kitapçığında belirtilen yağı aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu yağ %100 sentetik. Yani rastgele bir tamirciye gidince arkadaşlar PCX'inizi götürdüğünüzde adamın elinde en çok bulunan yine Motul'un veya Castrol'un veya farklı markaların 10W40'ını koyup geçecektir arkadaşlar. Bu noktada gerçekten dikkat etmeyen tamirciler de var. Motul'la ilgili bir video çekmiştim. Motul'un orijinal olduğunu, gerçek olduğunu nasıl tespit edeceğimizi bahsetmiştim. Şu şekilde bakın, burada bir ambalaj var. Burada ikinci bir ambalajın, ikinci bir katmanın çıkması ve şurada Motul yazısı, şöyle göstereyim. Bunlar bir orijinallik belirtisi. Kutudaki yazıların arkadaşlar standart ve düzgün bir şekilde yazılı olması, yani kutudaki pürüzsüzlük önemli bir belirteç. Yukarıdaki yağ çubuğunun aşağının sonuna kadar gitmesi, son kısma kadar gitmesi. Bunlar önemli bir belirteç arkadaşlar. Bunlardan bahsetmiştik. Sadece bu videoda hatırlatmak amacıyla bahsediyorum. Buradaki tarihleri yine karekod sorgusu vesaire yapabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz Motul artık şu görsellikte değişikliğe gitti. Hatırlarsanız önceki 10 ve 30'da burada belirgin bir sarı bir scooter vardı ama burada gölge gibi şekletmişler arkadaşlar. Yine şurada üst kapakta da burada uzayan bir dökme haznesi var arkadaşlar. Bunlara da bakabilirsiniz. Şimdi burada işleyeceğimiz asıl konu şu. Şimdi PCX'in yağı arkadaşlar kitapçıkta JASO MB 10W34'te, yani 4 zamanlı bir motosiklet için tam da önerilen yağ bu arkadaşlar. Bunun tabi iPhone markası olan var. Farklı markalarda da bu standartlarda yağ var. Onun için ben bu standartta yağıyla 1200 kilometrede, yani 1000 kilometrede zaten ilk yağ değişimi yaptım. Her 3000'de bir yağ değişimine yetişemedim arkadaşlar. 6000'e yaklaştı. 5600'de şimdi değişimini yapacağız bugün. Yani aslında oil change yazısını 2023 modelde kaldırabiliyoruz PCX'te. Dolayısıyla aslında 1000, 6000, her 6000'de bir yağ değişimi aslında yapılıyor. Çünkü bilgisayar beyninde 6000 yazısı çıktı bir dahaki yağ değişimi uyarısı olarak. Yeni modellerde artık bu uyarıyı da kaldıramıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar çok endişeleniyorsanız Motul'un orijinali mi gelecek yoksa yan sanayi mi gelecek diye.
En son ben şuna karar verdim. Kendi satış sitesini buldum arkadaşlar. Motul Shop. Bana bu şekilde bakın 4 litre aldım. Bu şekilde bana güzel bir paketlenmiş bir şekilde ve çıkartmalarıyla birlikte gördüğünüz gibi Motul'un kendi faturasıyla birlikte geldi. Çok şüpheleniyorsanız herhangi sitelerde, herhangi bir alışveriş sitesinde arkadaşlar direkt Motul'un kendi sitesinden sipariş verebilirsiniz benim yaptığım gibi. Dolayısıyla bu yağı öneririm arkadaşlar. Ben herhangi bir teknik bir sıkıntı yaşamadım. Yağ %100 sentetik olduğu için. Şimdi herkes diyor ki yaz günü niye çok ince yağ koyuyorsun, su gibi olur. Şimdi arkadaşlar PCX veya Maxi scooterlar sıvı soğutmalı scooterlar için konuşuyorum. Tekrar altını çizeyim. Zaten motoru aynı araba gibi belli bir dereceye geldiğinde o derecede sabit tutabilen, soğuk çalışabilen, nispeten hava soğutmalara göre soğuk çalışan motorlardır. Dolayısıyla bunların su gibi olma, işte yok buharlaşır vesaire, bunlar sıvı soğutmalı motorlar için, scooterlar için geçerli değil. Evet, ben bu yağı herhangi bir hava soğutmalı komütör motora kullanamam. Onların mineral oranı da olan 10W40 olan model viskozite olan yağlar daha ideal. Yalnız burada PCX'in hızlı bir yağlama yapabilmesi için ve nispeten hava soğutmalara göre serin bir motora sahip olduğu için, bir sıvı soğutmalı motor olduğu için arkadaşlar kitapçıkta ne diyorsa onu kullanmakta fayda var. Kendi kafamıza göre bunun kalınlığını kullanayım, İşte yazın çok sıcak oluyor, kışın dememize gerek yok. Bu arada bu yağ %100 sentetik arkadaşlar. Kullanırken de fark edeceksiniz biraz böyle akışkanlığı çok hızlı. Yani suya benzer bir akışkanlığı var. Böyle yağ gibi, bal gibi akmıyor yani arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Buradaki farkı tabii 10 ve 40 ile arasında bu noktada da biraz fark var arkadaşlar. Onun için ben 5000 kilometre boyunca kullandım. En ufak yağ azaltma yaşamadım arkadaşlar. Öneririm. Şimdi bu arada PCX'te de hemen değinim arkadaşlar. Yağ çubuğuna tamamen vida kısmını takıp da bakmıyoruz. Şöyle yağ çubuğuna indirip çevirmeden yağ seviyesini o şekilde kontrol ediyoruz. Zaten filtre değişimi olduysa olmadıysa gibi işte 750, 800, 850 milim. Kitapçığında arkadaşlar yazıyor. 800-850 milim olması lazım. Bu 1 litrenin hepsini dökmüyoruz, kullanmıyoruz arkadaşlar. Bunda bilginiz olsun. Onun haricinde koku olayına geleceğim. Şimdi geçenlerde arkadaşlar bir parça satıcısından 10W40'ın kokusuna baktım. Hatta ben kendi aldığım yağdan şüphelendim, acaba sahte mi diye. Çünkü bu yağ arkadaşlar gerçekten böyle bir kimyasal koku oluyor. Hani böyle aşırı böyle keskin bir kimyasal da değil ama bildiğimiz yani madeni yağ kokuyor. Yani madeni yağ kokuyor. Fakat arkadaş bir Motul yağı getirdi 10W40.
Resmen arkadaşlar parfüm gibi. Gerçekten parfüm gibi kokuyor. İlginçtir. Tabi o %100 sentetik değil. O %70 sentetik muhtemelen veya %60 sentetik, tam bilmiyorum. O mineralli yağlarda muhtemelen böyle güzel bir kokunun olması, yani nispeten buna göre güzel kokunun olması kabul edilebilir. Çünkü bu %100 sentetik arkadaşlar. Bu tamamen yani artık mekanik anlamda teknolojik geliştirmelerle, kimyasallarla da eklemeleriyle de yapılmış bir yağ bu. Yani sentetik demek tamamen kokunun da ona göre olacağı anlamı var. Ama Motul 10W40'ta koktukça içesin gelecek bir şey olmuş. Tabii orada o arkadaşlar artık nereden aldıysa, biliyorsunuz artık bugün tüm sahtekarlar bu kutuyu olduğu gibi kopyalıyorlar. Orijinalliğine göre sahtesini üretiyorlar. Yani bir çözücü olarak güzel koku eklenmiş olabilir veya orijinal hissettirsin diye koku eklenmiş olabilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ben de zaten bu videoyu çekme sebebim bu. Biz ne kadar da belirteçleri söylesek, işte şu kokudur, ambalajdır, arkasındaki şu ikinci etikettir vesaire, bunları anlatsak da arkadaşlar biz tam olarak belki de hani bilemeyebiliriz. Yani kandırılma ihtimalimiz var. Bu sebepten arkadaşlar bu şekilde ben Motul'un sitesinden sipariş verdim. Siz de Motul'un sitesinden sipariş verirseniz kandırılma ihtimalini ortadan kaldırırsınız diyelim. Bu videoyu da burada bitirelim. Ben PCX'im için 10W30'dan çok memnunum arkadaşlar. Kitapçığında da zaten 10W30 JASO MB yazıyor. Ve %100 sentetik olması sebebiyle arkadaşlar bu yağ diğer 10W40'tan biraz pahalı. Yani 4'te 1 oranında, 3'te 1 oranında pahalı arkadaşlar. Her yerde de bulamıyorsunuz. Dolayısıyla ben adres olarak Motul'un kendi sitesini öneriyorum arkadaşlar. Evet, yine bir açıklayıcı videonun sonuna geldik. Umarım bu verdiğim bilgiler faydalı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günlerde kalın.